Let's go!
Artık son görev arkadaşlar. Çıkıyor. Çıkıyor abi, çıkıyor. Artık güzel bir şey çıkmasını istiyorum. Artık gerçekten fosil egg'ten güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? Ne çıktı?
Esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancı.
Merhaba Robloxçular, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte en sevdiğimiz oyunlardan bir tanesi olan Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Ve yanımda gördüğünüz gibi Robo Dog var arkadaşlar. Şimdi yeni çıkan bu Robo Dog Pet ile ilgili geçtiğimiz günlerde arkadaşlar bir tane çekiliş yaptık. Ve bu çekilişin sonucunu bugün saat 18'de açıklıyorum arkadaşlar. Tam olarak karşıda gördüğünüz Robo Dog bir tane takipçime hediye edeceğim arkadaşlar. Şimdiden ikinci Robodog'umu almış bulunmaktayım arkadaşlar. Bu videonun altına saat 18'de arkadaşlar kimin kazandığını ismini yazacağım arkadaşlar. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Videoya şimdiden like atarak bu tür çekilişlerin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten bedava Robo Dog var mı arkadaşlar? Bununla ilgili YouTube'u araştırdım. Neler yaptım arkadaşlar, hemen gösteriyorum size. Bakın burada diyor ki arkadaşlar 729.000 kişi tarafından izlenmiş yabancı bir YouTuber arkadaşlar. Zaten bilinen bir YouTuber. Diyor ki Free Robo Dog nasıl alınır arkadaşlar? Bununla ilgili şu videoyu tamamen izledim arkadaşlar.
We're gonna see it if we go in.
Videonun içerisini tamamen inceledim. Bedava Robo Dog olayı kesinlikle yok arkadaşlar. Yani sadece bu YouTuber değil, birçok YouTube kanalını inceledim arkadaşlar. Gerçekten bedava Robo Dog hiç kimse vermiyor arkadaşlar veya çıkmıyor oyun içerisinde. Peki bedava Robo Dog nasıl alınıyor? Ben size söylüyorum arkadaşlar. Hemen giriyoruz oyunumuza. Arkadaşlar bir tek alınma şansınız var. O da bu çekilişe katılmaktı. <laughs> Ve çekilişe katıldı ve bir tane takipçim şu anda Robodog'u bedava alacak arkadaşlar. Arkadaşlar Robodog'la ilgili çok fazla bilgileri size aktarmaya çalıştım kanalın içerisinde. Ama bugün çok eğlenceli olacak bir fosil ek açılışı yapmak istiyorum. Arkadaşlar acilen fosil ekin yıkanması lazım. O yüzden fosil ekle beraber eve gidiyoruz arkadaşlar. Çok seri bir şekilde. Hızlıca görevlerimi yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizi çok fazla bekletmeyeceğim. İçinden ne çıkacağını ben de merak ediyorum arkadaşlar. AFK şekilde para kasıyorum abi diyor. <laughs> Ulan var ya, bütün takipçilerim çakal ya. Allah. Geldik arkadaşlar buraya. Hop. Tamam. Fosil ekimizi verdik arkadaşlar. Şu anda yıkanıyor fosil ek. Hemen ulan Faruk sen de yıkan. Neden Ömer sen de yıkanman lazımmış. Neden ikiniz birden yıkanmıyorsunuz kardeşim?
Tamam, güzel. Şu anda ikisini birden görevlerini yapıyoruz arkadaşlar. Allah, geldik arkadaşlar. Geldik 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 geldik. Ulan kanguru ne yapıyorsun? Hasta mısın sen? Çık buradan. Fosilek ölüyor diyorum. Kanguru ne yapıyorsun? Çekilir misin oradan kardeşim? Ve fosilekimizi buraya koyduk arkadaşlar. Görevimizi yapıyoruz. Like'larınızı esirgemeyin diyor arkadaşlar. Bol bol like atarak bize destek verebilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar en çok sevdiğiniz peti, Adopt Me'deki en çok sevdiğiniz peti de yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de çok merak ediyorum. Ama benim en çok sevdiğim pet arkadaşlar bir Kitsune, ikincisi ise Dragon arkadaşlar. Ve okul görevimiz geldi arkadaşlar. Koştura koştura yine devam ediyoruz. Çünkü çok seri bir şekilde Fosil Egg'in içinden ne çıkacağını ben de merak ediyorum. Legendary çıkmasını istiyorum. Aga be. Aga be, muhteşem olmaz mı? Gerçekten muhteşem olur. Ve şuradaki açılıştan sonra da acaba arkadaşlar şöyle bir trade bassam ne diyorsunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz Robodog'u arkadaşlar right hale getirmiştim. Şimdi trade yazarak bakalım belki güzel bir trade teklifleri gelebilir. Artık son görev arkadaşlar. Çıkıyor. Çıkıyor abi, çıkıyor, artık güzel bir şey çıkmasını istiyorum. Artık gerçekten Fosil Egg'ten güzel bir şey çıksın. Ne çıktı? Ne çıktı?
Esir aldım. Çalmadı yine telefonlar, alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancı.
Ulan kardeşim bundan 100 tane oldu bizde be. Şimdi arkadaşlar Robodog'a trade yazıyorum arkadaşlar. Yine her zaman gibi bakalım güzel bir trade teklifi gelirse hemencik trade yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım trade tekliflerini alalım. Halde Deniz'den bir trade geliyor arkadaşlar. Bakalım ne trade gelecek bize. Hemen Robodog'u koydum arkadaşlar. Golden geldi abi. Golden Dragon. Hadi bakalım ne veriyorsun, göster kardeşim kendine. Göster kendine. Üstüne bir tane de Cerberus veriyorum. Hadi bakalım. Enes göster bize kendini kardeşim. Bir tane daha bir şey koy. Yok yok olmaz. Yeni bir trade geliyor arkadaşlar. FG TV bilmem ne diye bir trade geldi arkadaşlar. Hadi bakalım ne geliyormuş bu trade'e. Arkadaşlar Ultraler Horse'yi kesinlikle kabul etmiyorum. Ama yine de şansını deniyor arkadaş. Hadi bakalım. Ay ya kardeşim gözünü seveyim ya. Gözünü seveyim yani. Meleskop'tan bir trade geldi arkadaşlar. Robocop'u koydum şu anda. Unicorn geldi. İnanılmaz. Aga Unicorn yeterli aslında bizim için. Bakın Unicorn yeterli diyorum. Unicorn verse yeterli. Oo. Arkadaşlar böyle bir trade yok ya. Böyle bir trade yok. Ama kendisi takipçim olduğundan dolayı arkadaşlar bu trade'i kabul etmiyorum. Kendisi takipçim arkadaşlar. Bu trade haksızlık olur ona. Trade'ini kabul etmedim arkadaşlar. Trade yazıyorum. Deli gibi trade yazıyorum şu anda. Hadi bakalım güzel bir trade gelecek mi? Çetocan'dan bir trade geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım Çetocan ne verecek acaba? Cerberus veriyor arkadaşlar. Cerberus bende var. Kitsune veriyor, o da var bende. Abi Nobet veriyor. Abi Pixie veriyor. Oha. Oha ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim sen bütün petlerini verdin. O da benim takipçim arkadaşlar. Takipçim olduğundan dolayı onu da kabul etmiyorum. Daha güzel efsane bir trade istiyorum. Ve Yin B S V Z V. Arkadaşlar yok. Arkadaşım bak Robo Dog koyacağım. Robo Dog. Robo Dog.
Robo Dog koyacağım. Haydi bakalım, güzel bir robo dog koyarsa bak, Robodog'a karşılık güzel bir şey vermen lazım. Yok ya aga ya, gerçekten güzel bir trade göndermiyorlar arkadaşlar. İnanılmaz ya. İnanılmaz. Ya arkadaşlar, bunu kabul etmeyeceğimi biliyorsunuz ama yine de gönderiyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz ya. Ve bir trade daha geldi arkadaşlar. Trade'i gönderiyorum. Bakalım ne olacak. Ne istiyormuş de gönderilmiş. Arkadaşım bununla bu olma ihtimali yok zaten. Yiğit YT 1133 arkadaşlar. Hadi bakalım, bir trade yapmak istiyormuş benimle. Bakalım nasıl bir trade yapacak arkadaşlar, göreceğiz. Arkadaşlar Griffin bende var ama Griffin'i kabul etmeyeceğimi kendisi de biliyordur büyük ihtimal. Arkadaşlar yani Griffin yok. Yok, Yiğit yanlış bir tercih yapıyor arkadaşlar. Kesinlikle onu kabul etmiyorum. Griffin bende var arkadaşlar. Griffin'i kabul etmiyorum. Zaten şu anda Griffin'in fiyatı da düştü arkadaşlar, haberiniz olsun. Cyber günleri olduğundan dolayı fiyatlar düşüyor şu anda. Ve bir trade daha geldi arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne trade gönderecekler, göreceğiz arkadaşlar. Kitsune'den var. Kitsune istemiyorum. Kitsune'yi kesinlikle kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Ama yine de o göndermeyi tercih ediyor. Ben Kitsune'yi almıyorum arkadaşlar. Kitsune istemiyorum kesinlikle. Hadi bakalım neler gelecek daha fazla. Kitsune zaten aynı fiyat arkadaşlar. Neden Kitsune'ye <laughs> yani trade yapayım ki? Lucky'den bir trade daha geliyor arkadaşlar. Bakalım Lucky ne koyacak buraya? Lucky Jest 17 arkadaşlar. Oo arkadaşlar bayılırım. Bayılırım. Bu trade'i direkt kabul ederim arkadaşlar. Lucky'nin direkt trade'ini kabul edeceğim arkadaşlar, böyle bir durum olursa. Bir tane daha trade geliyor. Hadi bakalım bu sefer ne olacak arkadaşlar, merak ediyorum. Arkadaşlar bakın. Ya Asya Ek verdi ya. Çıldıracağım. Çıldıracağım. Asya Ek'i ne yapayım abi ben yani, değil mi? Yani arkadaşlar yani bu kadar kötü bir trade görmemiştim hayatımda. Zaten bende o kadar fazla var ki. Bir tane daha trade geldi arkadaşlar. Bakalım ne göreceğim. Arkadaşlar Pretty bir Legendary veriyor ya. Yok yok, hayır, bunu kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Artık bunu anlayın ya. Hadi bekliyorum. Arkadaşlar Unicorn karşılığında bunu vermeyeceğim. Arkadaşlar hadi. Hadi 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 değiştir arkadaşım. Daha değişik bir şey istiyorum. Daha farklı bir şey istiyorum. 600 Robux olacak önümüzdeki hafta bu robo dog. Hadi yapabilirsin. İnanıyorum. Farklı bir şey vereceksin bana, inanıyorum. Hadi bakalım. Yok, kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Unicorn'u kabul etmeyeceğim. Bende olmamasına rağmen kabul etmeyeceğim. Farklı bir şey istiyorum arkadaşlar. Bir trade daha geldi arkadaşlar. Hadi bakalım Robodog'umuzu koyalım şuraya. Bakalım ne verecek buraya. Ne gelecek burada? <laughs> Allah'ım çıldıracağım. Arkadaşım çok mu zekisiniz ya? İnanılmaz ya. Kayı koydu abi. Kayı koydu. İptal ediyorum tabii ki de bunu. Evet arkadaşlar, ben oyunu oynarken muhteşem eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bugün saat 18'de benden robo dog kazanan ismi açıklıyorum arkadaşlar. O yüzden yorumlar kısmına bakmayı unutmayın. İsmini zaten sabitleyeceğim arkadaşlar yorumlar kısmına. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşça kalın.